Karahisar Kalesi var. Tek başıma kalırsın, ben öldüm bir tanem. Eğer süremiz yeterse, yetecek gibi görünmüyor ama Duygucuğum hadi yolla da gelsin. Olmuyor sabahım diyelim.
Olmuyor sabahım, olmuyor sensiz. Güneş doğmuyor günüme. Uykular haram, geceler dümensiz. Çıkıyorum sensiz sürgüne. Sonbahar vurgunu dönerim yaprağa. Bir anda kırılır dalım. Ölürüm sanki kuruyan toprak. Gidiyor sessizce salım. Duyarsan bir gün şaşırma sakın, kahredip sakın ağlama. Özlersen maziye dönerek bakın, üstüne kara bağlama. Dilerim Tanrım'dan solmasın yüzün, İsmin dudağımda daima. Aklımda gözlerin, Hüzün. Gidiyorum aşkım elveda. Gidiyorum aşkım elveda.
Evet, sabah olmuyormuş he? Olmuyor sabahın.
Evet, olmuyor, sabah olmaz.
Geceler bayağı uzun.
Ah ah ah, o sabahlar var ya.
Ah ah. Ondan mı böyle tığ gibi kaldınız?
<laughs> Ya, ya, ya ben yemeği sevmiyorum.
<laughs> Ah.
Vallahi yemek yemeyi, yemeği hiç sevmiyorum. Yemek yemeyi aynen aynen öyle.
E nasıl yaşıyoruz? Fotosentez mi yapıyoruz? Kurt Bey ne yapıyorsun?
Vallahi öyle. Yani idare edecek kadar böyle yani e, ben doymam.
Güneş, hava, su. Atıştırmalık.
Yani doymak için yemem daha doğrusu.
Hmm.
Öyle tadımlık öyle yerim. İştahımı kaçırsın yeter yani.
<laughs>
<laughs> Bir de çok yürürüm ben. Şeyden e, özellikle yazın e, şöyle söyleyeyim size Gönül Hanım.
Hareketlisiniz.
E, mübalağasız konuşuyorum bunu. E, şeyden çıkıyorum Şişli'den, Şişli Camisi'ni baz alın.
Hı hı.
E, Sultan Ahmet
Sultanahmet'e kadar
Sultan Ahmet o şeye çıkıyorum. E, Topkapı Sarayı'nın önünden diyorum ve aynı yoldan yine Şişli'ye caminin oraya kadar aynı ve yürüyerek yazın.
geri geliyorsunuz. Yazın.
Yazın.
Bir de güneşin altında.
Ve her gün, evet, ve her gün.
Veya sabah gidiyorsunuz herhalde size.
Sabah değil, öğlen, öğlenden sonra falan çıkıyorum yola.
Öyle öyle yürüyorsunuz.
Yani ve akşam e, saat öğlen gibi çıkıyorum. Saat on iki bir gibi falan çıkıyorum. Akşam saat yedi sekiz gibi de eve dönüyorum.
E maşallah, ay ne kadar güzel bir şey. Ama İstanbul'u yaşıyorsunuz o şekilde değil mi?
Tamam işte olay bu.
Öyle arabayla, otobüse vesaire değil yani.
Olay bu. Alıyorum, alıyorum, resim çekiyorum bilmem ne falan. Bile yanımda bir de arkadaşım varsa tamamdır işte böyle. Onun keyfi başka.
Fotoğrafçıya fotoğraf. O ayrı bir, evet.
İstanbul'un her biliyorsunuz her tarafı, her şeyi bir fotoğraf karesi yani. Nereye baksanız fotoğraf karesi yani.
Kesinlikle öyle. Yür- yürüyerek, keşfederek gitmek.
Öyle. Ben her zaman şunu söylerim, bu laf da bana aittir. Son zamanlarda gerçi birileri daha söylemeye başladı ama İstanbul'da yaşamakla İstanbullu olunmaz. İstanbul'u yaşamakla İstanbullu olunur.
Çok doğru, çok güzel.
Yani o da o da bir kültürdür. İstanbul bir kültürdür.
Kesinlikle.
O kültürü bilmeden İstanbul'da istediğiniz kadar yaşayın.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. E, devam edelim mi? Ben bak saati de gördüm, şey olmuş gene.
Hay hay. Hay hay hay.
Hızla akmış gitmiş. Karahisar Kalesi,
Karahisar Kalesi, e, türkü, e, anonim türkü.
türkü.
E, bir de biz seslendirelim dedik.
Farklı bir yorum kattınız, farklı bir tat.
Farklı bir, evet.
E o zaman e, Karahisar Kalesi'ni Kurt Bey'in yorumuyla dinleyelim bakalım.
Yani, yani. Hadi bakalım. Hadi.
Evet sevgili Duygucuğum.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kah Boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Kah gülü boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım. Ben bir koyun olsam, sen de bir kuzu. Ben bir koyun olsam, sen de bir kuzu. Meleğe meleğe getirek yazı, getirek yazı. Meleğe meleğe getirek yazı, getirek yazı. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım.
Of of of, ne kadar coşkulu olmuş ama yine imza var orada yani.
<laughs>
O orada yine Kurt Bey imzası kesinlikle duyuluyor.
Evet. <laughs>
Çok net bir şekilde tarzınız e, yani belli oluyor Kurt Bey imzası dediğim gibi.
Eksik olmayın. Eksik olmayın. Evet. Evet.
Evet, efendime söyleyeyim, programımızın artık yavaş yavaş sonuna gelmişiz.
Evet.
Ee, tabii ki sizin bir parçanızla, bir şarkınızla kapanışı yapacağız ama son olarak söylemek istediğiniz, ilan etmek istediğiniz konser takviminiz var ise veya önümüzdeki herhangi bir e, zamanda yeni projeler.
Ee, Şimdi konser vermiyorum şu sırada, şu sıralar konserimiz falan yok.
Önümüz yaz olabilir yani.
Yani e, dediğim gibi
Üniversitelerde vesaire falan olabilir mesela.
dediğim gibi eğer benim bir menajerim falan bu konuda yani konserimizi falan düzenleyecek falan böyle şey koşturacak bu tür şeylerim yok benim.
Genç. Hı.
Yardımcılarım falan yok.
E, olur inşallah.
E, olursa, gelen olursa yani gel konser yap falan, burada buradayım buyursunlar gelsinler yapalım beraber, hep beraber eğlenelim.
İşte buradayım diyorsun. Evet.
Buradan e, işte projeye girince de tabii önümüzde e, bir albümümüz var. Çıkacak olan bir albümümüz var.
Hı hı.
Yine içinde aşağı yukarı dört beş tanesinin sözümüzü bana ait olan. Ondan sonra yine böyle fena olmadı, çok güzel oldu.
Fena olmadı.
Fakat o albüm daha böyle Anadolu rock ağırlıklı.
<laughs>
Yine türkülerin içinde mesela Halime'mi koyduk, Geçti Dost Kervan'ını koyduk, Kızılcıklar Oldu mu var.
Hı.
Onlar, onları, onları da koyduk.
Aa, çok keyifli.
Böyle herkesin de bildiği, hep beraber söyleyebileceğimiz falan böyle güzel bir albüm hazırlıyorum.
O ne zaman çıkacak? Elimize gelir.
Ee, işte iki tane şarkım var. İki tane şarkıyı da şeye tezgaha koyduk onu da.
Bitirip.
İnşallah işte üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Aranjeleri işte düzenlemelerine falan e, tartışıyoruz, konuşuyoruz falan. İnşallah e, o da sanırım bir iki aya kadar falan çıkar gibi düşünüyorum ama çok uzun değil.
Ha, çok uzun değilmiş. İyi, güzel. Yakın tarih.
yedi sekiz tanesi bitti şarkıdan bir ona tamamlayalım istiyorum.
Bitti o.
Ben öyle single falan sevmiyorum.
Evet.
Ee, diğer taraftan dediğim gibi albüm var. İşte şiirlerimizi yazıyoruz falan. E, kitaplaştıracağız.
Kitaplaştıracağız veya şiir albümü de önümüzdeki belki dönemlerde.
E, düşünüyorum bir şiir albümü gerçekten e, sadece ve sadece şiir albümü olmak üzere, sadece şiir albümü olmak üzere bir şiir albümü de düşünüyorum.
Hı hı.
Yani o da eksiğimiz oldu çünkü.
O da tamamlar zaten.
E, tamam tamamlar.
Çok güzel olur.
E, diğer taraftan e, bizi dinleyen, her nerede dinleniyorsak, bizi dinleyen, <laughs> bizi dinleyen dostlarımıza, sevdiklerimize ve Bengü Türk e, ailesine, evet izleyicilerine e, buradan çok selamlarımı gönderiyorum, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Ailesini ve izleyicilerini, evet.
Eksik olmasınlar, hep olsunlar, var olsunlar.
Ah, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Kurt Bey, iyi ki katıldınız.
Ben teşekkür ederim Gönül Hanım.
Çok keyif aldık sohbetinizden, bestelerinizden, sesinizden.
Eksik olmayınız, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, albümün de ve sonraki projelerinizin de inşallah e, bahtı açık olsun efendim. Her şey gönlünüzce olsun.
Eksik olma, Allah büyüktür.
<laughs> Allah büyük kesinlikle.
<laughs> Allah büyüktür.
Allah büyük.
Yani çıktık yola, Allah büyüktür.
Hadi bakalım, Bismillah dedik, çıktık yola diyorsun. Hadi bakalım, hayırlı olsun efendim.
Bismillah dedik, çıktık yola. Evet.
Evet sevgili seyirciler, geldik hafta sonu programımızın sonuna. Gönül ister ki burada sona eriyor. Haftaya, hafta sonu cumartesi pazar yine sabah saat dokuzdan on ikiye kadar birlikte olacağız. Farklı konular ve konuklarla tabii ki sohbetlerimiz olacak, bilgilendireceğiz ve şarkılarımız olacak. Ama bir hafta bir çalışma haftanız var efendim. Kolaylıklar diliyorum bu hafta için. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum ve Kurt Bey'le sizi baş başa bırakıyorum. Hoşçakalın.
Neden dalıp gidersin, ne ararsın uzakta? Yaralı ceylan gibi çırpınırsın tuzakta. Yazılmışsa alnımıza bir şey gelmez ki elden. Yıllar geçse de üstünden geri dönmez o giden. İçimizde hep o sancı, inan yoktur ilacı. Her şey birden uzaklaşıp olur sanki yabancı. Sarılırsın boş yere, karanlık gecelere. Elinde kurşun kalem, sıkarsın hecelere. İndirirsin gökyüzünden güneşini vurursun. Geçip öyle karşısına umarsızca durursun. Sallanırsın dalgalarda, köpük köpük dağılırsın. Koca deryanın içinde tek başına kalırsın. Sallanırsın dalgalarda, köpük köpük dağılırsın. Koca deryanın içinde tek başına kalırsın. Sallanırsın dalgalarda, köpük köpük dağılırsın. Koca deryanın içinde tek başına kalırsın.